Merhaba, Hardline Academy YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu hafta Instagram üzerinden sizlerden gelen soruları yanıtlamaya çalışacağım. Sizlerden gelen ilk soru, ön çapraz bağ yaralanmaları sonrası özellikle nasıl bir güçlendirme stratejisinin uygulanacağına dair tavsiyeler istenmiş. Öncelikle gerek sporcular gerek sedanterler için ön çapraz bağ yaralanmaları oldukça baş ağrıtıcı ve uzun süren sorunları beraberinde getirmektedir. Ayrıca ön çapraz bağ yaralanmaları tedavisi bakımından da son derece sofistike bir başlıktır. Ön çapraz bağ ameliyatları sonrasında hayata ya da sahaya dönüşün en önemli fazı olarak başarılı bir fizyoterapi seansının oluşturulması son derece kritik bir konudur. Bu bağlamda gelen soruya yanıt vermeden önce lütfen bir ACL yaralanmanız varsa mutlaka uzman kişilerden fizyoterapi desteğini almayı ihmal etmeyin. Ön çapraz bağ ameliyatları sonrası başarılı bir şekilde tamamlanan fizyoterapi seanslarının ardından sahaya ya da normal hayata dönüş için sofistike planlanmış, yani bireyin ihtiyaçlarına ve seviyesine özgü bir şekilde ACL yaralanmasını hedefleyen kuvvet ve güç çalışmaları son derece kritik olacaktır. Bu noktada soruyu soran kişiye ilk olarak tavsiyem dizin etrafını saran kasların kuvvet üretme potansiyelini geliştirmesi ve aynı zamanda dizin stabilizasyon becerisini artıracak çalışmalara odaklanması olacaktır. Bu noktada sporcular açısından konuyu bir miktar daha açımlamak son derece değerli olacaktır. ACL yaralanması sonrası sahaya dönüş aşamasında sporcuların ilgili dizin kuvvet güç üretme potansiyelini belirlemesi, yani bir ölçme değerlendirme seansı yaparak özellikle sahaya dönüş açısından elverişli bir ortamın olup olmadığına karar vermek oldukça hayati bir konudur. Bu uyarıyı yapmamın temel nedeni ise ACL yaralanmaları nüks oranı açısından spor yaralanmaları içerisinde en önde gösterilen başlıklardan bir tanesidir. Bu bağlamda tekrar ACL yaralanmasıyla karşılaşmamak adına sporcuların özellikle sahaya dönmeden önce ilgili dizin birim zamanda ürettiği kuvvet ve güç miktarını bilmeleri, hatta saha içi aksiyonları açısından dizin verimliliğini saptamaları son derece kritiktir. Sonuç olarak konuyu özetleyecek olursam, ACL yaralanmaları sonrası mutlaka sofistike, iyi yapılandırılmış bir fizyoterapi seansı, hemen ardından yine bireye ve ihtiyaçlara özgü bir şekilde tasarlanmış stabilite mobilite egzersizleri, hemen arkasından kuvvetlendirme ve güçlendirme egzersizleriyle devam edilmesi ACL yaralanmaları sonrasında normal hayata ya da spora dönüş açısından elverişli olacaktır. İkinci sorumuz, amino full kullanımı kilo alımına neden olur mu? Esansiyel ya da non-esansiyel amino asitleri tüketmek özellikle vücudun çalışma mekanizması açısından yine benzer şekilde yapısal ünitelerini desteklemek bakımından son derece kritik öneme sahiptir. Bu noktada hem beslenme yoluyla hem de takviye olarak amino asit tüketimi yaşamsal fonksiyonların sürdürülmesi ve korunması için, Aynı zamanda vücudun yapısal bloklarını oluşturmada oldukça efektif strateji olacaktır. Konuyu daha sofistike açıklayacak olursam, amino asitler açısından miktar ve çeşitliliğin sağlanması hem kilo kontrolü ve kas kütlesinin korunması ve artırılması hem de yaşamsal fonksiyonların sürdürülmesi açısından son derece önemli olacaktır. Bir diğer sorumuz ise gençlerde, yani 13-15 yaş grubu kişilerde protein tozunun kullanılıp kullanılamayacağıdır. Bu soruya bilimsel zeminde cevap verecek olursam, gençlerde herhangi bir supleman ya da gıda takviyesinin kullanımı bir hekim konsültasyonu ya da yönlendirmesiyle yapılmalıdır. Eğer bir hekim tarafından bir sebebe ya da bir eksikliğe bağlı olarak bir gıda takviyesinin kullanımı önerilmediyse, sadece etrafınızda duyduğunuz kişilerden ya da arkadaş tavsiyesiyle genç yaş gruplarında herhangi bir gıda takviyesinin kullanılmasını doğru bulmuyorum. Sonuç olarak küçük yaş gruplarında bir gıda takviyesi kullanılacaksa bunun kararına uzman bir hekimin yapmış olduğu ölçme değerlendirme süreçleri sonrasında hangi gıda takviyesinin uygun olduğuna karar verip ve hangi koşullarda kullanılacağını yine bir hekim gözetiminde ancak sağlayabilirsiniz. Sizlerden gelen bir diğer keyifli soru da doping kullanımının vücudun üstünde etkisi nedir? Ayrıca doping kullanımı neden yasaklanmıştır sorusudur. Öncelikle doping kullanımının yasak olmasının nedeni dürüst oyun mantığına aykırı oluşudur. Yani doping kullanan sporcuyla kullanmayan sporcu açısından belirli oranlarda performans farklılığı olacağından fair play ruhuna, yani adil oyun ilkesine aykırılık oluşacaktır. Kısaca sportif performans sergileyen kişilerin eşit şartlarda yarışması etik standartlar gereği korunmuştur. Gelelim diğer başlığa. Doping kullanan kişilerde performans artışı her ne kadar görülse de insan vücudu üzerinde herhangi bir dopingin olumsuz etki etme potansiyeli oldukça yüksektir ve birçok akademik araştırmada da doping kullanan kişilerde gerek organlarda gerek sistemlerde bozulmalar olduğu rapor edilmiştir. Ayrıca birçok otorite, kurum ve akademik araştırmada sporcuların doping kullanımının fiziksel, fizyolojik ve psikolojik yan etkileri olabileceği de rapor edilen önemli konular arasındadır. Tüm bu başlıklara ilave olarak doping kullanımının sporcularda bağımlılık yaratma etkisi de olduğu yine altı çizilen önemli sorunlardan bir tanesidir. Sonuç olarak adil ve eşit bir oyun şartı için doping kullanımından uzak durmak etik standartlar gereği son derece önemli bir konudur. Dahası insan sağlığının korunması ve sürdürülmesi, gelecekte karşılaşabilecek sağlık sorunlarının önüne geçmek için de her sporcunun dopingten uzak durması önemli bireysel sorumluluklar olarak sıralanabilir. Bir diğer sorumuz kas ağrılarını önlemede kullanabileceğimiz en etkin stratejiler nelerdir? Öncelikle bu soru açısından dikkat edilmesi gereken en temel konu Kas ağrısı büyük bir zorlanma ya da bir dirence maruz kalma sonrası ortaya çıkıyorsa muhtemelen antrenman yükü sınırların ya da seviyenizin üstünde olduğunu göstermektedir. Bu bakış açısıyla izlemeniz gereken ilk strateji çalışma yükünün sizin kendi güncel fitness seviyenize ve sınırlarınıza özgü bir şekilde ayarlanması olmalıdır. Her ne kadar birçok akademik araştırmada kas geriminin kas büyümesi açısından öncül olduğu ifade edilse de kas gerimini optimize ettiğiniz çalışmalarda muhtemel kas ağrısı yaşamanız da çok doğal ve tabidir. Bu nedenle güncel fitness seviyenize özgü iyi yapılandırılmış bir direnç antrenmanı sonrası tadında ve dozunda kas ağrısı yaşamanız sizin gelişiminiz için faydalı olabilir. Peki gelelim bu kas ağrısını yönetmede ya da minimize etmede neler yapılabileceği. Yine akademik araştırmaları incelediğimizde özellikle kas ağrısını azaltmada kullanabileceğiniz en etkin strateji aerobik temelli egzersizler yapmaktır. Burada da akademik araştırmalar özellikle sizin maksimum sınırınızın %55-60'ına denk gelebilecek aerobik egzersizlerle kas ağrısını minimize etmede etkili bir strateji oluşturacağınıza vurgu yapılmaktadır. Eğer direnç antrenmanları sonrası kas ağrısını yoğun bir şekilde hissediyorsanız bundan kurtulmanın en kolay yolu bir bisiklet, kürek ya da bir treadmill'de maksimal sınırınızın %50-60'ı arasında bir yükle belirli bir süre aerobik çalışma yapmak kas ağrısını hafifletmede size yardımcı olacaktır. Bunun yanı sıra masaj, sauna gibi çeşitli etkinlikler de kas ağrısını azaltmada yine kullanabileceğiniz etkin stratejiler olarak sıralanabilir. Bir diğer sorumuz, orta yaş kişilerde protein kullanımıyla beraber karbonhidrat alımının gerekli olup olmadığı sorusudur. Öncelikle gıda takviyesi kullanımıyla ilgili bilinmesi gereken en temel ya da rasyonel konu gerçekten gıda takviyesi kullanımının ihtiyaç olup olmadığı sorunsalıdır. Beslenme yoluyla alınması gereken makro ve mikro besinlerde görülen eksiklikler ya da gündelik yaşam açısından normalin üzerinde gösterilen efor veya özel koşullar nedeniyle ekstra alınması gereken makro ve mikroların sağlanması noktasında bir neden varsa gıda takviyesinin kullanımı son derece etkin ve optimal olabilir. Bu başlıklar özelinde eğer bir kişi günlük alması gereken protein miktarını tamamlayamıyorsa ve gerçekten gün içerisinde efor anlamında normal bir bireyin sergilediği efordan daha yüksek bir efor sergiliyorsa kesinlikle gıda takviyesi olarak protein tüketimi son derece etkili olacaktır. Ayrıca protein tüketiminin yanında herhangi bir eksikliği ya da noksanlığı saptanmadan başka bir gıda takviyesi, örneğin soruda bahsedildiği gibi karbonhidrat alımını önermek çok da akılcı olmayacaktır. Çünkü burada durulması gereken ya da altının çizilmesi gereken konu bir gıda takviyesinin gerçekten ihtiyaç olup olmadığının yanıtlanmasıdır. Eğer sizin günlük almanız gereken karbonhidrat miktarında bir azlık, bir noksanlık söz konusu ise bunu tamamlama yoluna gitmeniz oldukça akılcı ve rasyonel olacaktır. Benim bu noktada temel felsefem beslenme yoluyla alınması gereken makro ve mikro besinlerin eksik kalmasından ziyade Mutlaka bu eksiğin bir gıda takviyesiyle tamamlanması oldukça akılcı olacaktır. Ancak beslenme yoluyla alınması gereken makro ve mikro besin öğeleri tamamlanıyorsa herhangi bir gıda takviyesini almak bu anlamda şart değildir. Bir diğer keyifli sorumuz, belirli bir antrenman rutinine bağlı kalmadan gelişmemiz mümkün müdür? Öncelikle benim literatüre kattığım çok güzel bir söz var. Antrenman bir bilim dalıdır. Boş zaman etkinliği değildir. Eğer siz bir gelişim elde etmek istiyorsanız ve bu gelişimi fiziksel, fizyolojik ve mental zeminde oluşturmak gayretindeyseniz ve bunu da bir antrenman uygulamasıyla ortaya çıkarmak istiyorsanız kesinlikle iyi yapılandırılmış, bireye özgü ihtiyaçları hedefleyen bir bakış açısıyla antrenman yapmanız son derece kritik olacaktır. Yani soruya cevabım şu: antrenman kesinlikle bilimsel zeminde ve bireye özgü bir şekilde tasarlanmalı ve yüksek standartlarda uygulanmalıdır. Aksi takdirde elde edeceğiniz sonucun ne olacağına ya da sizi nereye götüreceğine karar vermeniz ya da bununla ilgili bir kazanım elde etmeniz pek mümkün olmayacaktır. Sizlerden gelen keyifli sorulardan bir tanesi de genetik zeminde ailemizde saç dökülme sorunu var. Kreatin kullanırsam saç dökülme süreçlerim hızlanır mı? Bilimsel literatür doğrudan kreatin tüketiminin saç dökülmesine neden olacağına dair herhangi bir kanıt vermiyor bize. Ancak birçok akademik araştırmada özellikle genetik zeminde saç dökülmesi olan ya da genetik mirası açısından saç dökülmesine yatkın olan kişilerin kreatin tüketimi sonrasında saç dökülme hızlarının ya da saç dökülme potansiyellerinin artabileceğine dair genel bir kaygı var. Bu noktada bilimsel çalışmaların işaret ettiği gibi genetik tarafta saç dökülme problemi olan kişilerin kreatin kullanımı saç dökülme hızını pozitif etkileyebilir. Bugün Instagram üzerinden sizlerden gelen soruları keyifli ve didaktik bir şekilde yanıtlamaya çalıştım. Umarım sizler için faydalı ve eğitici olmuştur. Yakın zamanda tekrar farklı bir konuyla bir araya gelmek dileğiyle. Unutmayın, hayat bir öğrenmedir.